Oku bari başkanım. Okuyalım, herkesin önünde bak.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri,
Okuyamadık daha. Aslında fırsatla bile dinlemiş oluruz.
Evet.
Okuyamadık.
Söke Belediyesi altı Haziran iki bin on dört tarihli
Ses az mı geliyor?
Söke Belediyesi altı Haziran iki bin on dört tarih olağan meclis toplantısında meclis üyelerinden İbrahim Adalı, Haldun Işıklı, Abdülmuttalip Demir, Kasım Üzüm, Ayla Kuru, Mehmet Yörük, Hasan Ergün imzaladıkları önergeyle ilçemiz Kemalpaşa Mahallesi Granta mevkiinde bulunan golf sahasındaki mevcut bina ve tesislerin su aboneliği hakkında bilgi verilmesi talebinde bulunmuşlardır. altı Haziran iki bin on dört tarih iki bin on dört Taksim yedi yüz on dört nolu kararla havale edilen on bir Haziran iki bin on dört tarihli meclis toplantısında bu kararla ilgili bir komisyon oluşturulmasına ve komisyon başkanlığına Fahri Sivrioğlu'nun üyeliklerine ise Mehmet Yörük, Haldun Işıklı, Mustafa Bakırcı, Bülent Arıcı, Hüsamettin Yaman'ın seçilmesine karar verilmiştir. Komisyon olarak yaptığımız araştırmalarda golf tesisleri olarak bilinen üç yüz altmış bin metrekare alanı kaplayan bu tesisin yaşaması için en önemli gereksinimin su olduğu saptanmıştır. Dünya standartlarında bir metrekare çim için gerekli olan günlük su miktarı yedi buçuk litredir. Buna göre Söke Ticaret Odası'na verilen dilekçede üç yüz altmış bin metrekare çim alan için yirmi sekiz litre taksim saniyeden yıllık dokuz yüz seksen altı bin ton su kullanacaklarını belirtmişlerdir. Golf tesisleri yapılırken Söke'nin su ihtiyacının yanı sıra bu gereksinimin mevcut kaynaklar dahilinde karşılanıp karşılanmayacağının tesisi planlayanlar tarafından belirlenmesi gerekirdi. Bir tesisi yaparken amaç insanlara yeni iş sahaları açmaktır. Ama bu iş sahalarını açarken doğamızın zaten kıt olan su kaynaklarımızın vahşice harcanması kabul edilemez. Yapılan incelemelerde Söke'nin su çıkması muhtemel olan her yerine D S İ ve Söke Belediyesi'nden yasal izinler alınmadan kuyular açıldığı görülmüştür. Belli noktalarda yapılmış depolarda toplanan yeraltı suları, suları buralardan tesislere pompalanmaktadır. Söke Belediyesi zaten kendi altyapı su ihtiyacını yeraltı su kaynaklarından sağlıyor. Golf tesisleri tarafından izinsiz ve ölçüsüz bir şekilde çekilerek alınan suların belediyeye ait derin su kuyularındaki seviyeyi ne kadar etkilediği ve belediyeye ne kadar yük getirdiği ayrı bir araştırma konusudur. Kuyulardan çekilen suların yanı sıra belediyenin su şebekesinden de golf tesislerine su verildiği belirlenmiştir. yirmi altı dokuz iki bin on üç tarihinde gerçekleşen abonelikler sonucu bağlanan iki adet su saati dört on iki bin on iki tarihine kadar sadece ikişer kez okunarak sarfiyat belirlenmiş ve tesis tarafından Söke Belediyesi'ne on sekiz bin beş yüz on nokta on iki T L su parası ödenmiştir. dört bir iki bin on dört tarihinde de tesis yetkililerinin istekleri doğrultusunda aboneliklerin sonlandırıldığı anlaşılmıştır.
Komisyon olarak yaptığımız araştırmada bu aboneliklerin sonlandırma şeklinin olması gerektiği gibi yapılmadığını tespit ettik. Sayaçlar konusundaki araştırmalarımız sonuçsuz kaldı. Tesis yetkililerine teslim edildiği söylenen iki adet sayaç geri istenmesine rağmen şirket yetkilileri sayaçları bulamadıkları, bunların kayıp olduklarını söyledi. Su ihtiyacı olan bir tesis belediyeye başvurarak iki abonelik alıyor. iki bin on iki yılı on bir ve on ikinci aylarda sadece iki ay su kullanıyor. iki bin on üç yılında hiç su kullanmıyor. İhbarnamelerde sarfiyat yok, okumak yok şeklinde düzenleniyor. dört bir iki bin on dört tarihinde abonelikler sonlandırılıyor. Acaba artık suya gereksinimleri mi kalmıyor yoksa tesisleri mi kapatıyorlar? Yanıtını bulamadığımız soru budur. Orman Su İşleri Bakanlığı, D S İ Genel Müdürlüğü, yirmi birinci Bölge Müdürlüğü tarafından Söke Kaymakamlığı'nın on sekiz altı iki bin on üç tarih bin beş yüz yirmi dokuz sayılı yazısında yirmi beş sıfır yedi iki bin on üç tarih dört yüz kırk beş bin sekiz yüz elli iki sayılı yazısıyla verdiği yanıtta tesisin günde beş yüz ton suya ihtiyacının olduğu, bu ihtiyacının izinsiz açılmış kuyulardan karşılandığı belirlenmiş olup söz konusu kuyularla ilgili idari pa-, para cezası uygulanması gerektiği, ayrıca kuyulara belge verilip verilmeyeceğini araştıran yasal işlemlerin başlandığı belirtilmektedir. beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Yasası'nın yedinci maddesi Büyükşehir Belediyesi'nin görev ve yetki ve sorumlulukları arasında su konusu da yer almaktadır. Sürdürülebilir kalkınma ilkelerine uygun olarak çevrenin, tarım alanlarının ve su havzalarının korunmasını sağlamak, şehrin yararlandığı su kaynaklarının korunmasına ilişkin hizmetleri Büyükşehir tarafından yapılır. İçme, kullanma, endüstri su ihtiyaçlarının her türlü yeraltı ve yerüstü kaynaklarından sağlanması ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılması için kaynaklardan abonelere ulaşıncaya kadar her türlü tesisin etüt ve projesini yapmak ve yaptırmak, bu projelere göre tesisleri kurmak ve kurdurmak, kurulu olanların devralıp işletmek ve bunların bakım ve onarımlarını yapmak, yaptırmak Aydın Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi, kısaca ASKİ'nin görevidir. Bu görev çerçevesinde golf tesislerine ilişkin su işlemlerinin tümünün yükümlülüğü ASKİ'ye aittir. İşlemlerin takibi ASKİ tarafından gerçekleştirilmelidir. Yapılan incelemelerde tesisin açtığı kuyulardan birinin Söke Belediyesi'ne ait bahçenin sadece seksen santim dışında olduğu ve bu kuyuyla birlikte çevredeki diğer kuyulardan gelen, elde edilen suyun yine belediye arazisi içinde izinsiz olarak kurulmuş olan depoda toplanarak tesislere basıldığı tespit edilmiştir. Bu izinsiz işgal içinde belediye encümeni tarafından geriye dönük işgal bedeli tahakkuk ettirilmiş ve tahsil edilmiştir. Söke Belediyesi bugüne kadar söz konusu golf tesislerine temizlik hizmeti de vermesine rağmen çevre temizlik vergisi ve katı atık bedeli tahakkuk ettirilmemiş, tahsilat yapılmamıştır. Yasanın açık hükmü olan kirleten öder prensibi de göz ardı edilmiştir. Belediyenin ilgili birimleri bu durumun yanlışını fark ederek yeniden hesaplama yapmış ve golf tesislerine geçmişe yönelik katı atık ve çevre temizlik alacağını tahakkuk ettirmişlerdir.
Saygılarımızla.
Evet, teşekkür ediyoruz. Komisyona da teşekkür ediyoruz ayrıca. Ee, yedi Ocak saat on altıda görüşmek üzere.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ee, Karakaya yolunun hani tabii Büyükşehir Belediyesi'ne ait ama çok gerçekten kötü Yeşilköy ile özellikle Karakaya arası. Bizim de iş alanımız çok hani sık gidip gelinen bir yol. Ee, bir öncelik verilebilir mi acaba oranın yapılması o yolla ilgili bizim bir girişimimiz olabilir mi?
Yeni seneyle ilgili planlamalar mutlaka yapılacak. Orayı öncelikler arasına alırız.
Yani eğer öyle bir şey katkınız olursa çok çünkü berbat bir şekilde.
Yani çok acil olan yerlere olur. Olur.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım bir de bir şey sormak.
Buyur Metin Bey.
Karakaya
otuz bir on iki
Bir dakika, Metin arkadaşımıza söz verdim.
otuz bir on iki iki bin on dört itibariyle sözleşmeli personellerin işten çıkarılması ile ilgili bilgi e, alabilir miyiz?
nasıl? Kara, yani haftaya
Çıkarılma diye bir şey yok. Sözleşme yetişmediğinden dolayı bir haftalık bir rötarımız var. Ayın onu ya da on ikisi itibariyle girişleri yapılacak. Ama hepsi olur mu olmaz mı bilemiyorum. Yani işten çıkarılma diye bir şey söz konusu değil. Bu geçtiğimiz seneler, şey geçtiğimiz sene Kuşadası'nda da oldu.
Şimdi bunun
iki bin on üçte sözleşme süreleri dolmuştu. Sözleşme zamanı, yani gerekli zamanda yapılamadığı için bir haftalık bir şeyimiz var. Biz de sözleşmesiz olarak iş güvencesi olmayan kişileri çalıştırmak istemedik. Sözleşme imzalandığı zaman girişleri yapılacak arkadaşlar.
yani bununla ilgili bize çevreden gelen şeyler var da bilgilenmek istedim.
Yok, işten çıkarma, işten çıkarma diye bir şey yok. Bir haftalık bir zaman aşımı demeyeyim artık da kaybımız var. Yani zamanda yetişmediği için biz de bir haftalık süreçte güvencesi olmadığı için arkadaşlarımızı çıkışı yapıldı, girişleri yapılacak.
Aynı arkadaşlar işlerine devam edecekler o zaman. Anladım. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başkanım şimdi az önce okunan e, komisyon raporu ile ilgili şimdi ASKİ'ye gönderilmesi konusunda sizin üst yazıyla mı bildireceksiniz yoksa meclis kararıyla mı e, yazı gidecek?
Buyurun. E şimdi bu komisyon raporunu biz onlara bir şekilde ileteceğiz, onları vereceğiz. Onlar gereğini yapacaklar bundan sonra.
Tam bizde en azından komisyonun görevinin bittiği, bundan sonraki e, kararda ASKİ'ye ait olduğunu gösteren bir yazı gitmesi gerekiyor yani.
E o gidecek zaten. ASKİ de bu konuda kendi adına çalışmalar yaptığını duyuyorum ben de. Bizim vereceğimiz onlar için done olacak ellerinde.
Ha. Tamam.
Ama başkan, ASKİ yeni kuruldu.
O rapor gidecek oraya.
Şimdi bu geçmişin bir suçu, eskiye ait. Yani bunu
Abi bizim onunla ilgili yaptığımız yok şu anda. Komisyon sadece raporunu tuttu.
yani bunu
O rapor doğrultusunda yukarıya biz bildireceğiz bunları.
yani meclis kararıyla bildirilmesi lazım gerekli bildirim.
E zaten meclis kararıyla geri, ge-, görevlendirilmiş komisyon var burada.
Hı.
Komisyon raporunu ileteceğiz biz onlara. Yani o meclis zaten bu görevlendirmeyi yaptı. Komisyonları oluşturdu. Görevli oluşum, o, e, görevli olan komisyonun kararını da biz rapor olarak ASKİ'ye sunacağız onlara. Yani tekrar bir meclis kararı ol-, olması gerektiğine ben kendi adıma şey yapmıyorum. Gerek yok yani.
Bizim onlara tahakkuk ettirdiğimiz şeyleri ödemelerini yaptılar mı peki başkanım?
E var, peyderpey ödeme var. Orada çünkü münferit olarak şeyler, yedi yüz sekiz yüz tane konut var. Çoğu şeyleri mülk sahiplerinin e var, yaklaşık yedi yüz elli bin lira civarında bir tahakkuk yaptırıldı onlara.
Yani geçmişe dönük bir e, bir rakam e, bilgi verebilirler, bir rakam vardır. Ödeme yapıyorlar mı peki?
Münferit olarak yapıyorlar ama şu anda ne kadar ödendi dersen bilme şansım yok. Çünkü mülk sahiplerinin çoğu yurt dışında. Yurt içinde de vatandaşlarımız var ama geri dönüşler oluyor. Tahakkuk olduktan sonra bir şekilde tahsil edeceğiz onları.
Edilecek tabii.
Edilecek.
Tabii olayın boyutu ilk zamanlarda pek bazı arkadaşlar, memur arkadaşlar bazı yazılar verdi. Ee, herhalde artık o yazının neticesinde bu yazı arkadaşları biraz daha e, hangi konumlarda çalıştıklarını gösteren bir belge olmuştur. Çünkü o günün konuşmasında meclis üyelerimize atfeden bir e, yazı verildi. Biz bu yazının e, şeysini beğenmedik, tarzını beğenmedik.
Size okutturmuştu başkanım.
Size okutturmuştu. Şimdi bu arkadaşlar artık e, hangi şartlarda nasıl bir iş yaptığını belgesini bu komisyon raporuyla herhalde cevabını almıştı. Ben bu arkadaşın e, hangi bölümde olursa olsun tarzını düzeltmesini rica ediyorum.
Evet.
Bunu söylememiz gerekiyor yani.
Başka görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Evet, teşekkür ediyorum. İyi yıllar ve iyi kandiller diliyorum. Yedisinde görüşmek üzere.